Kartal Belediyesi Sivil Savunma Uzmanlığı'ndan geliyorum.
Я прихожу из Картал
Belediyesi.
Картал Belediyesi. Kartal Belediye bir dakika, как?
Afet öncesi, afet sırası ve afet sonrasında yapmamız gerekenleri öğreneceğiz.
Я вам расскажу сегодня будет тренинг по осведомленности стихийных бедствий.
Öncelikle çevremizdeki riskleri,
Сначала то, что происходит, ну, то есть риск, который происходит вокруг.
daha sonrasında afet öncesi hazırlıkları,
Потом то, что нужно сделать, какие нужно сделать приготовления до, до стихийного бедствия.
afet, afet sırasında yapmamız gereken hareketleri
Да, действия, которые нужно делать в, в момент стихийного бедствия.
ve afet sonrasında yapacaklarımız.
И то, что мы должны делать после стихийного бедствия.
Gördüğünüz gibi çerçeve ve panolar,
Например, риск – это наши картины, которые висят на стенах, мебель, которая, не мебель, а техника, техника, домашняя техника,
beyaz eşyalar, dolaplar, avizeler,
наши шкафы, которые висят, и светильники.
bunları duvarlara sabitlememiz gerekiyor.
Они должны быть крепко закреплены на стенах.
Örnekte gördüğümüz gibi dolabın üstündeki saksı ve kitapları aşağı indiriyoruz.
Например, например, вот, вот как на этой картинке.
Deprem olduktan sonra eğer binamız zarar görmediyse
Если после землетрясения наш дом э, не понес никакие ущербы, ну, не повредился никак,
ailemizle evden dışarı çıktıktan sonra dışarıda belirlemiş olduğumuz toplanma alanına gidip orada bekliyoruz.
и,
Afet çantası.
и э, сейчас мы будем собирать э, тревожную сумку на нашем языке.
yetmiş iki saat boyunca bu çantanın içerisindeki malzemeleri kullanacaksınız. Ee, çünkü ilk yardım ekipleri, sağlık ekipleri ya da arama kurtarma ekipleri yetmiş iki saat boyunca sizlere ulaşamayabilirler.
В течение семидесяти двух часов э, спасательная группа может до вас не добраться, и поэтому у вас в руках может быть только вот эта спасательная сумка. Ну,
Bu çantanın içerisinde su ve yiyeceklere önem göstermemiz gerekiyor. Kullanmak, kullanmakta olduğunuz ilaçlarınız varsa o ilaçların reçeteleri ve ilaçlarınızın yedeklerini de bu çantaya koymanız gerekiyor.
в этой сумке должны лежать лекарства, которые вы используете регулярно.
Afet çantamızı kapımızın dışarı çıkışın hemen yanına koyuyoruz.
Сумка должна лежать на, возле входной двери.
Afet esnasında Yapmamız gereken hareket çök, kapan, tutun hareketi.
Что нам нужно делать во время землетрясения?
Bir nesnenin altına girmiyoruz, masaların altına girmiyoruz.
Он говорит, как показано на картинке, мы не должны...
Sağlam gördüğümüz nesnelerin yanında, masanın yanında bu hareketi yapıyoruz. Şu an bulunduğumuz salon, sinema, stadyum gibi yerlerde koltuklarımızdan kalkmadan bulunduğumuz yerde başımızı aşağı eğerek korunma şeklinde.
Если мы находимся в каких-то развлекательных...
Eğer insan sokakta olsa.
А если люди будут на улице?
Ee, sokaktaysa. Sokakta da şöyle güvenli alana gitmeniz gerekiyor. Yani binalardan uzak olmanız lazım.
Вам нужно находиться подальше. Если вы находитесь, человек находится на улице, то
Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Zaten uzun zamandır biz beraber işbirliği yapıyoruz.
Güzel.
Onu da konuşmuştuk. Çok sağ olun.
Sonuçta ödül almış insansın yani. Kaç tane ödül verdi sana?